Arkadaşlar herkese merhaba. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'ten geldik sizler için güzel videolar, güzel şeyler çekmeye. Bugün bizim yeni yurdumuzun karşısındayız. Vallahi Ukrayna'daki yurttan daha iyi yapmışız bunu. Geçen sene geldiğimde de söylemiştim bunu, yine de söylüyorum. Buradan başlıyor en sona kadar ki zaten belli zaten e, boyasından. Bu bizim yurdun girişi. Biraz göstereyim size. Şu an burada girişte sağ tarafta e, katyol, Rusça, Türkçesini bilmiyorum. Eğer kışın işte elektrik falan bir, olmazsa etmezse bir şey olursa su falan sıcak olsun diye böyle bir sistem kurduk. Burada kömürle çalışacak bu. Kışın eğer sorun falan olsa. А что здесь?
Это буфет.
Буфет даже есть. Покажем, да, давай. Bizim, bura bizim yurdun sağ tarafı heyeti.
Можно посидеть.
А где фонтан?
Вот два фонтана.
Aa, bura böyle normal alan. Biraz merhaba. Şu an burada biraz tamir ediyoruz falan. Biraz tamir var şu an burada. Birkaç eksikler var, onları tamamlıyoruz. Burada çöp kutularımız var işte. E, peçete kutusu, plastikler vesaire işte çöp kutusunu ayrı ayrı. Burada bir alan, çöp burada da var bir tane çöp hemen heyetinde. E, yurdun. Burada öğrenciler işte oturuyor. Öğrenciler için işte yazın oturma etme falan. Mangal yapan falan da oluyor arkadaşlar da. <clears throat> Dört katlı bir yurt. Откуда зайдем входа?
Ha.
Geçen e, sene tamire başladığımda demiştim ki burası en iyi yurdumuz olacak bizim diğer ülkelere göre. Mart'ta bitti tamir. Mart'ın ortasında falan açılışını yapmıştık yurdumuzun. Görüyorsunuz. Откуда зайдем? Cangir.
Hamjanki рабочий.
Это комендант.
Abi salam. Как ты?
Salam salam. Нормально, у вас?
Нормально?
Вот, когда вот ara sıra Rusça sözleri diyorum. Konuşa konuşa. Yurdun girişi arkadaşlar. Şu an Hindistanlı öğrencilerimiz var. Bu bizim ufak bir burada kantin tarzı yurdun girişinde arkadaşlar. İşte burada daha tam öğrenciler gelsin daha iyi olur. İşte birkaç falan yemek falan birkaç şey öğrenciler için. Veliler en son soruyor, her zaman soruyorlar ki şey e, denetliyor musun yurdu? Bütün katlarda her yerde kamera var. Это первый этаж, да? Это как она, что это?
Кухня.
Ha, kuhnya. Mutfağı, mutfağımızın biri arkadaşlar bu. Birinci katta.
Bir etajda ikkita kuxnya.
İki.
Burada, burada.
Ha, her katta iki tane e, mutfağımız var arkadaşlar her katta.
Bir xonani ochasizmi?
Ha.
Temizlik en önemli şey bizim için.
Osondan oson şöyle komendantskiy xonaga yetdi.
Ha, идем. Kir yuvish xonasi.
Ha.
Стиральная.
Sırayla. Bura arkadaşlar e, elbiseler falan yıkama bölümümüz. Там четыре, да, здесь только?
Hmm.
Ha.
В каждом этаже.
На каждом этаже по четыре, на каждом этаже по четыре.
Okey. Her, her katta arkadaşlar dört tane çamaşır makinesi var öğrenciler için. Elbiseleri yıkamaları vesaire için zaten dışarıda.
Burada komendant oturup.
Okey.
Идем.
Вот он света А,
Yuzlarga og'zi ochilsin turklarni.
а.
Turklarga odam bo'ladi.
А здесь матрас работает?
Почему здесь нету про Ататюрка что-то слово?
Чтобы
Я говорю, турк, турки, если сюда приедут, будет хорошо.
Да. Будет хорошо, хорошо.
Мы любим.
Одинаковый народ, мы все турки.
Да.
Даже Стивен Джобс есть, но Atatürk'e нету. Почему так? Ben diyorum ki arkadaşlar, bura acilen Atatürk'le ilgili, Atatürk'le ilgili güzel sözler yazmalıyız.
Турки появятся, поставят. Ha, дорогие. Alisher Navoiy bor.
Onun Jeff Bezos var, Atatürk var. Şey pardon, Steven Jobs var, Atatürk yok.
Ha.
Işıkların hamısını açsın da, pus pusu koridora, покажем da.
Okay.
Это комната da öğrenci odalarından biri.
здесь четыре, здесь три спят.
Burada dört tane öğrenci kalabilir arkadaşlar rahatlıkla.
Har bir холодильник, холодильник bor.
Холодильник.
Hadi buzdolabı var.
Ana, ботинка qo'yadigan bor. Он, этот палас есть,
Ковер есть.
Her odada e, halısı var.
ковер.
Her odanın halısını veriyoruz arkadaşlar.
Это есть, вешалки есть, все.
Hepsi video video. Her odanın halısı var arkadaşlar. Elbise dolapları var. Çalışma masası var.
Отопление работает.
Ya, klim, klima yok yaz için ama e, kaloriferler çalışıyor.
Здесь три человека спят.
Burada üç kişi kalıyor arkadaşlar. Burada üç kişilik yer. Aynı şekilde sadece üç kişilik formatta. İşte e, iki katlı yatak. Banyo.
Все комфорт.
Все комфортно, банyo, все комфортно. Душ кабин.
Все есть.
Это первый этаж, да?
Первый этаж.
Каждый ком... все почти одинаково, да, все? Можешь свет включить все?
Да. Все одинаковые, все.
Все свет açsın da ışığı.
Ha, свет, свет он.
Ha, okey. Вот так покажу, да, ну, мы нормально показываем.
Ha, ikkinchi oshxona.
Sadece Franklin Roosevelt есть.
Ha, ikkinchi oshxona bor.
Bu da arkadaşlar ikinci mutfağımız.
Вот здесь компьютерная комната, здесь десять компьютеров новейших принесут.
Aha.
Спокойно десять человек можно сидеть по европейскому стандарту, может в Европу выходить, занятия будут делать.
Покажите, да, пожалуйста.
Wi-Fi есть.
Ha, bir de onu söylüyorlar.
В каждом этаже свой Wi-Fi.
Her katta e, Wi-Fi'miz var arkadaşlar, her katta. Это бесплатно, да?
Mm.
Бесплатно.
Ücretsiz arkadaşlar. Wi-Fi ücretsiz arkadaşlar. А можете это показывать?
Все. Компьютера сейчас нет, они а, а, новые принесут.
Не, просто открой, покажем, да, что как так будет.
Сейчас, иди сюда.
Hozir.
Maneviyat odası.
Ha, библиотека.
Bu bizim bu kütüphane arkadaşlar. Her katta var böyle kütüphaneler bizde. Yurtlarımızda.
Burada oturur ders.
Burada oturup ders çalışabilirler. Bilgisayardan işlerini kullanıp bir şey yapabilirler. İşte eğitimle ilgili.
Большой экран.
Kitaplarımız var burada. Kitaplarla ilgili kitaplarını koyabilirler. Derslerini burada kendileri için boş zamanlarda çalışabilirler.
Пожалуйста, если музыка есть, и это, музыкальные эти есть.
Ha, ya işte e, müzik vesaire bilen öğrenciler işte bunları ücretsiz kullanabilirler burada. Hepsi ücretsiz bunların. Ha, burada işte bu bilgisayardan işte yine e, dersle ilgili işte flaşkalarını takarlar, sunumlarını vesaire eğitimden alabilirler. Bunlar hepsi çalışıyor yani e, haftanın yedi günü gelip burada rahatlıkla oturup derslerini çalışabilirler. Ya bu da yurtta her katta var ya, yani yurdumuzun her katında bu var. А тоже здесь у нас. Тоже комната, да, просто?
Да, здесь восемь человек спят, восемь.
Почему так?
Ну,
Один блок это один блок.
Огромный? А, окей.
один блок такой большой, да?
Это склад.
Это что? А, ambarxana.
Амбархана.
Yurdumuz görürsen. Burası bizim bilgisayar odamız. Просто покажи, можешь показывать.
Сейчас здесь просто сторожа спят, да? Комната для сторожей, они, это, им сейчас там, это мы заказали новую, они сейчас здесь компьютер пока привезут.
А, а. Bilgisayar odamız da var arkadaşlar. E, компьютер мы дадим, да, или они свои?
Нет, нет, это нам принесут государство.
Ha, ha.
Это вот запасной выход.
Yakında arkadaşlar burada işte bu bilgisayar odası işini yaptık yeni. Ee, her odaya on tane bilgisayar koyulacak. Bu da ücretsiz zaten yurdumuz tarafından. Bilgisayarı da ücretsiz kullanabilirler. Bir şartla ki iyi kullanılsın.
Запасной выход.
Bu diğer e, çıkışlardan biri katlarda aşağıdan diğer bahçeye çıkıyor.
Ha.
Еще есть комната, покажи еще комнату, какой-то комнату еще.
Ну, обычно все комнаты такие одинаковые. три четыре, три четыре.
Не просто показывать, да, комнату, то еще есть комната. Надо показывать просто. Bu abimiz de burada, kendisi de Özbekistan Türk'ü.
Сейчас восьмой.
Değil mi Özbekistan Türk'ü? Türkçesi de iyi abimizin. Zaten burada şöyle hemen hemen herkes Türkçe biliyor. Herkes Türkçe konuşuyor hemen hemen. Sıkıntı yok Türkçe konusunda zaten. Kardeş ülke olduğu için herkes de aynı milletiz. Hepimiz Türk'üz. O yüzden e, Türkçe burada rahatlıkla konuşabilirsiniz. E, muhabbet edebilirsiniz. Zaten burada abimiz de Türkçe biliyor. Sıkıntı yok. Bura abinin odası zaten burada oluyor. Ne lazım olsa burada ona söylüyorlar zaten. Sıkıntı yok. Bu da girişteki odalardan biri. Girişi böyle. Sağ tarafta mutfak. Pardon, e, lavabo, banyo. Sağ tarafta.
Здесь вот. Сейчас эти постели уже помытые полностью.
Yine aynı şekilde arkadaşlar. Buzdolabı. Ha, okey. Buzdolabı, halı veriyoruz. Yerler zaten parket, ısınmalı. dört kişilik. Bunda bir de yandaşı üç kişilik. Burada da e, elbise dolabı vesaire.
Banyolar falan hepsi de normal. Mart, Mart'ta mı открыли, да, здесь, да?
Hı.
третьего апреля.
третьего апреля. Ha, Mart'ın sonu işte üç Nisan'da hazır olmuş, açılmış. А burada fiyatlar nasıl? Можно сказать мне что-то? Почему да видно?
Mana bu Chicken. Tovuq sonra e, guruch. Guruchdan ovqat o'n besh ming. Bu bir dollar.
O ne ki? Ne ki tavuk?
bir dollar.
Tavuktan güveç?
Tovuq go'shti, et.
Aha. На русском скажи.
Chicken, chicken.
Chicken что?
Кур, курица и рис,
Там
Ага.
понял? Еда пятнадцать тысяч стоит, большая.
Это почти это почти один доллар, да, почти плюс-минус.
Маленькая десять тысяч. Ha.
даже не один доллар, почти.
Da arkadaşlar pilav tavuk bir dolar. Yurtta burada bizim tarafımızdan hazırlanıyor, veriliyor.
Hmm.
Büyük e, yani iki kişilik bir dolar. Orta yani bir kişilikte hemen hemen yani yetmiş seksen sent. T L ile desek yani işte yirmi T L o bir kişilik, yirmi yedi T L iki kişilik.
Hmm. Hmm.
А напитки как почем, например, кола двух литр или литровый?
Hmm.
Не, лит, полтора литровые.
Ha, bir buçuk litre kola yani o da hemen hemen
десять тысяч.
yetmish sent.
yetmiş yirmi T L.
yigirma T L.
Это вот лепешки. Это с луком, это с картошкой.
besh ming so'm.
Ee, с луком да это bu so özel Özbekistan milli yemeği bu soğanla arkadaşlar, bu da patatesli beş bin, o da hemen hemen otuz yani sekiz dokuz T L yani otuz sent.
Это с луком, это с картошкой.
А это ролл там семь тысяч да.
Да, вон, ценники есть.
Bak o noodle'lar arkadaşlar семь тысяч yani yedi bin somon hemen hemen işte yetmiş altmış sent.
ellik sent.
elli yetmiş arası sent yapıyor. elli altmış arası sent. Yani işte on dört T L noodle'lar arkadaşlar. Ufakları on T L noodle'ları. Kola dediğim gibi hemen hemen o
Везде двенадцать, у нас десять. десять тысяч.
ha. Diyor ki dışarılarda diyor ki diyor ki biz dışarılarda on, on, on iki bin somona satıyorlar.
шестьдесят, шестьдесят центов.
Biz daha ucuz yani on, on bin somona satıyoruz mesela kolayı. Hemen hemen altmış yetmiş sent arası. Yani а когда студент будет еще будет да еду что-то сделать, да, здесь готовиться, да?
Да, да.
Здесь полностью наполнится
Ну, это сейчас, это же каникулы сейчас.
He, arkadaşlar kışın inşallah geldiğin zaman burada yemekler falan her şey hazırlanıyor, her şey içeride. Ee, yani dediğim gibi bir tavuk pilav görüyorsunuz arkadaşlar ya. Bir dolar.
Да.
yirmi yedi T L bir tavuk pilav.
Это печка электронная.
электропечь.
Ha, elektrik peçke, okey.
Здесь готовят и раздают. Вот будут сидеть здесь и кушать, если хотите.
Bunu da Hindistan'da öğrendi değil mi arkadaş? Aha. А это почем дядя? ноль пять.
Три тысячи.
üç bin somon ne yapıyor abi? on sent mi yapıyor?
Да, три тысячи.
üç bin somon Ne yapıyorsunuz işte on yirmi sent ne yapıyor T L ile?
yirmi sent.
Да.
İşte beşe böl.
yirmi sent.
Arkadaşlar beş T L, beş T L ne on T L'si?
on T L. beş T L.
Arkadaşlar yarım litre sular beş T L. Bunlar da beş T L. Bunlar bir büyükler işte yedi sekiz T L.
Biz çok saat korkma.
on bin som.
O, bu enerjiler arkadaşlar, enerjiler on bin yani bir dolardan aşağı doksan sent bunlar fiyatı.
yirmi T L.
Bir de bunlar
Biz çok saat korkma, biz çok saat. С первого сентября будет двадцать круглосут, круглосуточная работа.
Okey. Eylül'ün birinde arkadaşlar eğitim sezonu başladığı zaman yirmi dört saat çalışacak kantinimiz öğrenciler için. Ama takı kokusu
Это шесть тысяч.
şeş Arkadaşlar bu da elli sent yani on üç T L bu beş litrelik sular. Bu normal sinimal yurdumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bu birinci katı, üst katlar da aynı şekilde yani ne varsa mesela burada burada nasıl e, çamaşır e, odası varsa aynısı iki, iki tane de yukarıda var. İki tane mutfak yukarıda var. Her katta iki mutfak, iki, iki çamaşır odası işte bilgisayar odası, kütüphane her katta var burada. Her katımızda var. Отлично. Лучше, чем Ukrayna.
Знаю, брат.
Arkadaşlar bizim dediğim gibi Ukrayna'daki yaptığımız yurtlardan daha iyi yapmışız burayı biz. Ben geçen sene geldiğimde daha yeni başlıyordu. Mart'ta bitti, ben gelemedim açılışa. Şimdi geldim sizin çektim arkadaşlar. Burada da yurtlarımızın fiyatları arkadaşlar bin ile bin iki yüz dolar arası değişecek. Yıllık bin veya bin iki yüz dolar arası değişiyor fiyatlar yıllık bir kişi için. Herkese Özbekistan'ın başkenti Taşkent'ten selamlar. Only Eğitim farkıyla.